Evet, Aurora Max Pro 125 cc. Arkadaşlar bana akıl verdiler. Bu motor sana küçük gelir. Daha önceden de bahsetmiştim sizlere de. A2 ehliyeti al dediler. İşte ehliyete yazılmıştım. Geçen hafta içerisinde aradılar. İşte gel eğitime dediler. Salı günü akşamı ilk kez eğitime katıldım. Orada en çok korktuğum 8'di. 8'in içerisine girdiğimde dengeyi, yani motoru dengede tutamıyordum. 250 cross bir motorla girdim bir de. 250 cross motorla yüksek olduğu için yani deviririm diye korkuyordum sürekli. Ve korktuğum gibi oldu. 8'in içerisinde işte ister istemez frene dokundum. Ama ön frene dokundum ama arka frene dokundum. Dengem iyice bozuldu ve salı akşamı bir kere düştüm. Çarşamba günü girdiğimde bakış çok önemli. Bakış açısını, bakışı hiç kaçırmamak gerekiyor. Gerçekten nereye bakarsan motor o yöne gidiyor. <coughs> Ondan sonra salı akşamı bakışlarımla hani çizgilerin dışına taşaraktan tamam döndüm. Belki 3-4 defa döndüm. Yani 10 kere denemede 3 kere başarılı bir şekilde döndüm. Çarşamba, Perşembe akşamı tekrar 8'in içerisinde frene dokununca motoru devirdim. Cuma günü gittim, 3-4 kere denedim. 8'in içerisinde en çok korkum 8'di zaten. 8'in içerisinde 2 defa falan başarılı olabildim. Cumartesi günü saat 2'de sınavım vardı. Bu sefer de cumartesi günü saat 12'de gittim ben sınav yerine. Orada hocam dedi ki <clears throat> motoru dedi son bir kez daha bir dene. Rolantisine, debriyajını, işte frenlerini bir kontrol et. Yani sen bunu yaparsın dedi. Ben de orada bir iki defa parkur alanına turladım ve iki defa denememde de bir tanesinde başarılı olarak Parkuru tamamladım. Bir tanesinde de ayağımı yere koydum 8'in içerisinde. Sonrasında sınav zamanı geldi. İşte kimliğimi aldılar. Sınava giriş belgemi aldılar. Tabletle fotoğrafımı çektiler. Sonrasında işte sorulması gereken soruları sordular. Ondan sonrasında hazır olduğunda başla dediler. Başladım. Slalom başarılı bir şekilde geçtim. 8'in içerisinde başarılı bir şekilde geçtim. Ondan sonra U dönüşü, hızlanma, engelden kaçış ve ani duruş hepsini yaptım. Sonrasında trafiğe çıktık. Trafikte zaten korkum yoktu trafikte ama trafikte onu da başarılı bir şekilde hallettikten sonra hocam dedi ya dedi, ilk kere sen niye düştün ki dedi, bak bugün dedi <laughs> başarılı bir şekilde atlattın hepsini dedi. İşte oldu yani. Allah'a çok şükür, Allah'ın izniyle başarılı bir şekilde A2 ehliyetimizin de sahibi olduk. Allah cümlemize kazasız belasız sürüşler nasip etsin. Rabbim herkese gönlündekini vermeyi nasip etsin. Dün ben de hep Allah'a dua ettim. Allah'ım sana emanetim. Senin izninle bu ehliyeti, bu sınavı başarılı bir şekilde aşacağım dedim. Rabbim yardım etti ve başarılı bir şekilde sınavımızı verdik. Herkese selamlar.